Robux. Yapıştır abi. Bir oğlum çünkü pedi almak istiyorum. O pedin farkını görmek istiyorum. Neymiş? Bye dedik, tamamdır. Bir bakıyorsun Forest Spree çıkıyormuş. Very rare. Sakın almayın. Sakın almayın bunu. Sakın sakın. Sakın almayın oğlum bunu sakın. Havuçlu. <laughs> Havuç alıyor abi. Kıtır kıtır kıtır. Kıtır kıtır kıtır. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman. Bugün Cake Simulator oynuyoruz. <laughs> İlk başta şöyle şu bir oyun deniyorum şimdi, bakıyorum oyunlara böyle hangi oyun oynayayım falan filan. Bundaki şeyi görünce çok hoşuma gitti ve oynamak istedim açıkçası. Tutuyor böyle. Kafasının üstünde abi, simitçi gibi. Gördünüz mü onları? Kafasının üstünde simit taşıyanları. Gerçekten ben hala nasıl taşıyabildiğini düşünmüyorum. Bir de kule yapmış adam ya, baya böyle. Bir de onu bırak, kafasından üstünden indiriyor, taşıyor, birisi simit veriyor, sonra tekrar kafasına kaldırıyor. Gerçekten büyük bir başarı bence. <laughs> Bugün abi keklerimizi taşıyoruz. Şu an çarpı altı ne kadar sınırımız var bilmiyorum ama yirmi beş sınırımız varmış. Galiba petlerimiz var. Onun haricinde ortada Ice Cream Simulator'daki gibi böyle yerlerden coinler topluyoruz. Ondan sonra gideceğiz. Gördüm ki renkli renkli şey var. Ice Cream Simulator havası alıyor musunuz? Aynen alıyoruz abi. Ice Cream Simulator havası alıyoruz gerçekten. <laughs> Sanki onun gibi ama Cake Simulator. Bu tarz oyunları görmediğinizi biliyorum. Ben de onun için çekiyorum. Bu arada videonun aç, açıklamalar kısmında linkini koyuyorum. Tabi link T L uzantılı olabiliyor ama önemli değil. Yani açabilen açıyordur. Reklamı geç de ve açılır. Abi bu virüslü diyenler var bazıları. Bunun gibi linklere karşılaşmadıysanız ben hayatımda çok karşılaşıyorum. Bilginiz olsun. Şimdiden <laughs> belirteyim. Abi benim yirmi beş oldu. Gidelim hemen satalım. Selamünaleyküm kekçi. Ya abi hep karşıma mı çıkacaksın sen ya? Gerçekten bak bozuşacağız yani. Sen nasıl patron olabilirsin, ben sana nasıl satabilirim ya? Ben şu an senin işin mi oldum? Ha Kerry. Kerry. Yapma bana bunu ya. Gerçekten acı verici bir durum. Şimdi onu bunu bırakın da abi. Çok güzel yapmışlar abi. Değil mi? Yumurtalara dokunabiliyorsun. Gerçi içinden geçebiliyorsun. Çok şirin yapmışlar yumurtaları. En basiti iki yüz elliye bu demişler. Çok cool olmuş gerçekten. Eh mi? Ya bırak abi ya. Allah'ını seversen ya. Çok güzel abi. Şu, şu, şu çok sevdim bunu. Bir de bunu sevdim. Kapsül içinde değil oğlum. En azından görebiliyorsun. Yanına yaklaşabiliyorsun. Ne bileyim. Bak şu an yumurtanın içinden ne çıktı? Bas baya. Bay de. Bay de bay. Dedim mi? Selamünaleyküm. Yeni pediniz olabilirim. Bana paraya basın. <laughs> Keşke böyle pedim olacağına olmasın pedim dediniz değil mi? Aynen fark ettim. Biraz öyle oldu sanki. Sen. Şimdi onu bunu bırakın da abi. Kapasiteyi nasıl geliştiriyoruz? Oo, beach, mushroom, winter alanları var. beş bin, on bin, otuz bin ve yüz bine. Ya he. Gerçekten abi oyun bence çok şirin. Oynanabilecek tarzda bir oyun. Lakin ben çantamı geliştirmek istiyorum. Shop mop yok mu ya? Aa, buradaymış. Selamünaleyküm Brian. Nasılsın dostum, iyisin?
İyisindir inşallah. Adamsın. Flowers'lar bu arada kodumuz falan yok mu? Oyunda kod bulsaydınız ya. Yok be arkadaşım ya. Bu ne ya? iki dakikada para istiyor bizden yani ha. O zaman biz de bin iki yüz elli coin alalım abi. Çünkü ufacık bir geliştirme istiyorum. Ufacık bir geliştirme. Çok fazla. Şu an bin üç yüz otuz üç oldu abi. Nice. Tamam, okey. Tamam, sakin olun. Sakin olun. Sakin. Kapasite yüz dört yüzmüş. Alalım abi. Buy diyelim. Tamamdır. Şimdi ekip yaptık mı? Aynen yaptık şimdi. Geri dön geri. Back. Flowers'ımı da alacağım çünkü rengini değiştirmek istiyorum. Neden? Para birikimini daha çok arttırıyor. Para birikimini daha çok arttırdığı için çok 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 önemli. Hatta kapasitenin haricinde buna para yatırmak daha da önemli bir şey. Gerçi o kadar fazla paramız yokmuş. beş yüz, bin altı yüz. Tamam, bunu alalım olsun. Havuçlu. <laughs> Bu ne oğlum ya? Havucu sevebilen kaç kişi var? Yani yemeklerde tamam bazen yiyorum ama mesela Ercan'ı gördüm ben abi. Ercan böyle havuç alıyor abi. Kıtır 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 kıtır. Hiç sevmem. Gerçekten sevmem. Tamam Brian ya, sen de beni sövmeye çalışıyorsun ya. Çık şuradan ya. Çarpı dört. Siz çarpı iki kasıyor. Oha! Çarpı elli altı yapmış. Sen ne ara yaptın onu ya? Şşş. Sana diyorum sana ninja kılıklı. Lan! Hayret bir şey ya. Aa oldu benim de. yüz oldu yüz, tamam, nice nice. altmış dört abi, tamamdır. Harika gidiyorum şu an. Çarpı dört olarak yapıyorum. Ha kırk yapmamış oğlum. Üzerinde biriktiği için öyle gözüküyor. Bak bende de doksan iki oldu yoksa. <laughs> Tamamdır. Sel. Selamünaleyküm. Kimin üstüne oturdum lan ben? Altımda görünmeyen bir motor mu var? beş yüz otuz üç. beş bin yapabileceğimizi düşünemiyorum. Ama burada bir tane sandık var. O sandığı alabiliyoruz mu? Vay aldım lan abiden. Kendime... Lan oğlum yavaş ya. Allah Allah. Yürü git. Heh adamsın, teşekkür ederim. Bu sefer işe yaradı. iki yüz elli ve karşı taraftaki yumurtamız da üç bin iki yüzmüş. Gerek yok abi. Al bunu. iki yüz elliye bir tane yumurta açalım. Allah'ına kurban. Dok. Oğlum senin bacakların nerede? Uçuyor musun sen de? Bir tane daha. Aynı mı? Ulan en azından kedi çıksaydı da kedi köpek kapışması izlerdik ya. My Pets. Kaç tane yerleştirebiliyormuşuz? Yerleştirdik. Kaç tane yerleştirdiğimizi göremiyorum. yirmi beş tane yerimiz var ama nereye? Selamünaleyküm. Benim güzel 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 tatlarım. O sizin gözleriniz hep aşağı bakıyor. Şaşı gibi. Rahatsızlığınız mı var? Şşş. Bak bunlar da arka bak önümde durmuyorlar, arkamda da durmuyorlar. Bunlar yanımda. Bunlar da değişik bir şeymiş. O da iyi. En azından petlerde kasılmama faydası olur diyeceğim ama pete faydasını göremiyorum ha. Oğlum yanlışlıkla burada birisi oluyor, üzerine biniyorum ya. Aha adam içine girmiş. Ben de gireceğim. <laughs> Buyurun efendim, buyurun, ne istemiştiniz? Buyurun, buyurun. Bundan sonra karı bakmıyor. Kek, keri bak, geri git lan. Ne istediniz de ne istediğinizi söyleyin bana. Bu dükkanda sadece benden başka kimse olamaz oğlum, çıksanıza. Çık lan. Çık dışarı. Çık dışarı. Lan ne iyi ki bir girdik ya. Yalnız dışarı çıkamıyoruz ha. Böyle bir sıkıntı var. İçeri giren dışarı çıkamıyor. Neyse buradan satarız biz de. Yanlış mıyım? Oh, sakinlik isteyenler için. Markette direkt <laughs> arka planda kasıyoruz abi. altmış dört şu an yüz olsun da dışarıya sel noktası diyeceğim. Sel olarak oraya çıkacağım. Aynen mantıklı değil mi? Lan noob kılıklı kimsin oğlum sen ya? Aa doldu benimkisi. Tamamdır çıktım. Yoksa çıkamıyoruz arkadaşlar. Üstümüzdeki de var ya böyle kafamız sıkışıyordu oraya. Bu arada burada bir şey var. Bak bunu içerisine koymuşlar. Kapsüle koymuşlar bunu. dört bin Robux.
Bu tarz oyunlar da en azından böyle popülere çıksa ya da oynandığı zaman tekrardan oynanıp izlense en azından yani. Mesela biz Pet Simulator ya da Magnet Simulator çektiğimiz zaman her zaman izleniyordu. Lakin başka bir Pet Simulator, başka bir pardon simülatör çektiğimiz zaman izlenmiyor. Aradaki farka baktığım zaman çok büyük bir fark göremiyorum ama aradaki fark ne? Birisi popüler, birisi de popüler olmayan. Keşke işte, keşke izlense de çeksek bunu da daha fazla böyle alsak yumurtaları bilmem ne yapsak. İzlenmiyor ya. İlginç yani, gerçekten ilginç. Neyse. Merhaba Kerry. Ben de duracağım burada. Aa, bukta kaldı lan. <laughs> Basmıyorum arkadaşlar. Şu an kasıyor. E S C bug'u var mı oyunda? Baktınız mı? Var mı? Ha, E S C bug'u da varmış. O yüzden mi acaba oldu? Dur bakayım. Burada kasılacak mı? Hala kasıyor. Ben E S C bug'u yaptığımı da hatırlamıyorum. Ama bu oyunda tabii ki aynı Ice Cream Simulator'daki gibi abi satış noktasında böyle kasılabilirsiniz bak. Ama bir sıkıntı. Benim takipçiler geliyor böyle, tamam mı? Oraya duruyor. Böyle ah. Gel gel beyler beyler. Toplanın toplanın, herkes otursun. <laughs> Gelin gelin içe geçin. Tam bizim satış noktasında oturun oraya. Orada bir şey var. Gel gel. Elinde şeyken ha bas. Hayır otur otur, içimize gir. Orada bir şey var abi, ne bileyim nasıl gireceğini bilmiyorum. Ben birdenbire girdim işte. Sel de, sel dedikten sonra gel. Tam sel de sel. Bakalım kaç kişi oturabileceğiz abi. Şu an iki kişi hala oturabilen kişiyi görmedim ama. Birisi zaten içeride. Oha lan, bende niye sel çıktı? Zaten sen noktasındayım. Allah cezanı vermesin ya. Beyler sel diyorum, satış yapamıyorum ha. Kalmışım orada, dur. Heh, tamam mı? Bak ben bir daha oturdum. Aha birisi de içimize girdi. <laughs> Ne oluyor oğlum? Şşş. O nasıl yaptın onu? Bak ben hemen oturuyorum. Siz geçseniz oturamıyor musunuz? Samet yüzünden oturamıyor musun? Git bakayım. Bak hemen ben yakınlaşınca giriyor zaten otomatikman içine. Aa, hani, aa girdin. Ben direkt giriyorum abi. Bak şu an giremiyorum. İçine galiba birisi girdi Samet. İçine birisi kaçmış senin. Ah Samet de bırak dedi artık yeter dedi. Herkes içime giriyor çıkıyor dedi. <laughs> Acayip olmaya başladım dedi. Tamam kardeşim sakin ol. Sıkıntı yok. Bu arada Gemsler var orada. Gemsler ne işe yarıyor acaba? Oha be. Bu Gemsle alınıyormuş arkadaşlar. Ne kadar ki Gemsler? Mesela üç yüz elli aldığımız ne kadar? Ne kadar? otuz beş Robux. Yapıştır abi. Bir o, çünkü pedi almak istiyorum. O pedin farkını görmek istiyorum. Neymiş? Bye dedik, tamamdır. Bir bakıyorsun Forest Spree çıkıyormuş. Very rare. Huu derdim. Ne oldu lan? Beyler ne yaptığımı görmedim. Bir şey aldığımı da görmedim açıkçası. My pets. Aa! Aa! Sakın almayın. Sakın almayın bunu. Sakın sakın. Sakın almayın oğlum bunu sakın. otuz beş Robux mu ne verdim gitti lan. Gitti oğlum, ne param da gitti. üç yüz elli almıştım ben. üç yüz ellisini de yedi bir de. üç yüz de yemedi ha. Allah var ya, bin falan alsaydım hepsini birden yiyecekti. Aa! Oğlum bir şey mi oldu acaba ya?
Neyden alacaktım oğlum? Bir şey almayacaktı ya. Oğlum üç yüz elli Robux'a, üç yüz elli bak, otuz beş Robux'a üç yüz elli coin aldım. üç yüz elli gems gems. Coins geldi, coins geldi, coins işe yaradım. Ben şu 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 gems aldım, gems. üç yüz, üç yüz elli gems aldım. Buraya bir bastım, üç yüz ellisi de gitti. Ve pet de gelmedi. Yazıklar olsun sana. Yedi beni oyun. Yedi beni oyun. <laughs> Kesinlikle bir daha öyle bir şey yapmayın. En azından Games çalışmayın. Ben şimdi videoyu izleyeceğim. Acaba diyeceğim ki yani harbiden yanlış evet diye hayıra mı bastım acaba Robux okeylerken? Bilemiyorum. Bilemiyorum ama bir bakacağım. Neyse. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz ve farklı simülatör oyunlarımızı istiyorsanız en azından bir an çektiğimi biliyorum. Ben çekiyorum. En azından izliyorsanız da like atmayı unutmayın. Sonuna kadar izlerseniz bize en büyük desteği gösterirsiniz. Kesinlikle videolarımızı atlamayın. Sizleri seviyorum. Anasma.